Merhaba, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşegül, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine terastayım. Terasta. Bunu bilen var mı arkadaşlar? Biliyor musunuz? Belki benim paylaşımlarımdan biliyorsunuzdur. Daha önce de paylaştım. Yabancı olmayan bir bitki. Aslında bilmeyenler için yabancı olabilir ama stevia bitkisi. Evet, stevia bitkisini terasta yetiştiriyorum. Stevia bitkisi nedir? Stevia bitkisi doğal şeker otudur. Yani şeker yerine geçebilecek en iyi tatlandırıcıdır. Biz de bunu terasta kendi evimizde yetiştiriyoruz. Küçük saksılarım vardı. Şöyle ekmiştim. Biraz dağınık olduğu için bunu daha tertipli, düzenli yapmak istedim. Terasta güzel bir şekilde dursun istediğim için bunları şöyle bir saksıya ekeceğim. Hepsi bir arada dursun. Hem suyu taşmasın istiyorum. O sebeple terasımda küçük bir düzenleme yapıyorum açıkçası. Sizler de paylaşmak istedim bunu da. Hep beraber stevia kabımızı değiştirelim. Evlerimize stevia'mızı yetiştirelim. Stevia ile ilgili bilginiz yoksa Organik Annem stevia yazarsanız zaten bütün videolarım çıkacaktır. Stevia reçeli, stevia ile bir lokum yapmıştım. Hatta stevia ile şu an aklıma gelen lokum, reçel, evet değişik reçeller de yapmıştım. Hatta ilerleyen zamanlarda tariflerim de zaten olacak. Şimdi bu stevialarımızı hemen kabını değiştirelim. Şöyle 13,5 litrelik olan bir saksıya değiştireceğim. Böyle hepsi bir düzenli olsun, tarlaya benzesin istiyorum. Böyle koyduğum zaman terasıma güzel bir görüntü olsun istiyorum. Böyle dağınık dağınık değil de her biri renk olmasın da güzelce bir, işte burası teras, pardon, işte burası stevia yetiştirdiğim yer, işte burası biber yetiştirdiğim yer, burası çiçek yetiştirdiğim yer olsun istiyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda terasımı da çok çok güzel bir hale getirmeyi düşünüyorum. Sizlerle de paylaşmamı isterseniz eğer ki yorumlara yazın. Evet paylaşın, nasıl yapıyorsunuz derseniz yazın. Ben de ona göre size geri dönüş sağlayayım ya da ona göre videolar paylaşayım. Tamamen sizin isteklerinize göre hareket edeceğim. Şimdi öncelikle benim planım toprak koymayı düşünmüyorum hemen. Önce bunları çıkarayım, yerleştireyim. Hatta ilk başta biraz toprak yerleştireceğim. Daha sonra üzerine böyle oturtturayım istiyorum. Yani bunları topraklarını dağıtmadan üzerine oturtturmayı düşünüyorum. Umarım doğru yapıyorumdur. Çünkü toprakla ilişkim daha çocukken olmuştu. Evet, çünkü bizim de topraklarımız vardı. Domates, biber, salatalık hepsini ekerdik yani. Çok şükür annem bize, babamız, annemiz hepsini öğrettiler. Yani çocukluktan yetişme az da olsa bir toprak bilgimiz, yetiştirme bilgimiz var. Ama şimdiki çocuklarda toprak bilgisi var mı? Düşünülür. İşte onun için çocuklara doğayı sevdirmemiz lazım. Toprağı öğretmemiz lazım.
Şimdiki çocuklar maalesef toprağa dokunmuyor. Şöyle bitki toprağım da meyve sebze yetiştirildiğine uygun bir toprak. Ah, gözüme toprak kaçtı. Şey değil yani, çiçek bitkisi değil, çiçek toprağı değil. Bazı topraklar çiçek ya da orkide gibi vesaire çiçeğe yönelik bitkiler olabiliyor. Ama bu tamamen meyve sebze yetiştirmeye uygun bir toprak. O şekilde ben tercihimi yaptım. Organik bir toprak olduğu yazıyor. Şöyle önce bir altına bir posta yerleştirmek istiyorum. Şöyle bir kısmını yerleştireyim. Sonra dağıttıktan sonra üzerine ekleme yapacağım. Siz ne yaptınız? Evde stevia bitkisi aldınız mı? Çünkü YouTube'dan gelen yorumlarımız bazen arkadaşlarımız yapmış, yetiştiriyor. Hatta çayını bile yapmışlar. Ya çok güzel, ben çok sevindim gerçekten. Şimdi şunu biraz toprağa doldurdum. Çayını bile yapmışlar ve çok başarılı olduğunu söylüyorlar. Şöyle toprağımızı aldık. Hatta şunu biraz, normalde biliyorsunuz ki toprakla uğraşan arkadaşlar bilir ki şu önünü biraz dağıtırlar. Doğru yapıyorumdur umarım. Şöyle biraz yaparlar ki toprağa kökünü genişletirler. Bakın bayağı da olmuş. Bunu şöyle orta kısma mı yerleştireyim? Şöyle yerleştirelim. Sonra şunu çıkarayım. Bunu da böyle koydum çünkü çok su akıyor arkadaşlar. Sürekli etraf toprak oluyor. Bu da benim hiç hoşuma gitmiyor. Çok kirleniyor. Şunu da şöyle alalım. Şu alt kısmını biraz çıkarıyorum. Umarım doğru yapıyorumdur. Şöyle. Bakın daha güzel olacak değil mi sizce? Bu da kırıldı rüzgardan. Ah evet, normalde çakıl taşı koymamız gerekiyor üzeri altına. Ama ben böyle yapmak istiyorum. İçimden böyle geldiği için böyle yapıyorum. Normalde suyun akması gerekiyor. Buradan eğer ki Cenk Bey de beni izliyorsa, çünkü o stevia yetiştiricisidir, profesyonel. Bana kızabilir ama <laughs> bazen de inanır mısınız? İçimden geldiği gibi yapmak istiyorum. Doğaçlama olsun istiyorum. Ben böyle yapmak istiyorum. Umarım iyi şekilde yetişir. Ama bakın bunda mesela taş yoktu bu stevia'da. Taş yok içerisinde ama gayet de güzel büyüdü bence. Sıkıntı olmuyor yani. Taşlık alanda büyümesi uygun oluyormuş. Heh, bakın güzel oldu değil mi? Bence güzel oldu. Şöyle şimdi bunun üzerine de güzelce toprak dolduracağım. Ondan sonra oh mis. Düzenli olacak. Şöyle şuraları da ekleyelim.
Güzel olacak bence. Harika oldu. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Yazın yorumlara. Paylaşımlarımdan umarım memnunsunuzdur. Ya da istediğiniz, paylaşmamı istediğiniz bir şeyler varsa yazın yorumlara, ona göre yardımcı olayım. Stevia hakkında detaylı bilgi istiyorsanız Organik Annem Instagram'dan da paylaşımlarım oluyor. Takip edebilirsiniz. Hatta gelmediysen gel buyur. Orada hikayelerimde de günlük paylaşımlarım da oluyor. Faydalı içerikler. O Instagram'da biliyorsunuz çok güzel bir ortam. Sosyalleşmek için güzel bir uygun bir ortam olduğunu düşünüyorum açıkçası. Gel kızım. Aa, kızım gelmiş.
Merhaba.
<laughs> Sürpriz. Annesi ne yapıyor? Gel kızım.
Tabii ekiyor.
Ne ekiyoruz biz?
Ağaç ekiyoruz.
Aa, içi bu stevia neydi?
Stevia.
Şekerli ot diyordun ya, kızım da arada geliyor buna. Anne şekerli ot nerede? Şekerli ot nerede?
Sonra büyük büyük olacak ağaç.
Bu çok ağaç olmaz kızım. Bu şekerli ot vardı ya o. Arada geliyor anne şekerli ot nerede? Şekerli ot nerede diyor bana.
Nerede kum?
Kum burada kızım ya.
Ben de alayım.
Hı, bitti. Rüzgar da esiyor. Oldukça kuvvetli rüzgar var. Şöyle ekelim. Eline mi battı annem? Oo, buradaki kuru çubuğu kızım. Onu kesmiştik daha önce. Budama videom da var arkadaşlar. Al kızım.
Kum bana iyi geliyor.
Evet, toprağı da doldurursak. Şunu şöyle dökelim annem. Çünkü az kaldı. Oo, her yerin toprak olmuş. Kızım bir bahçemiz olsun mu bizim de?
Aynen. Anne hepsini buna koydum.
Hı? Çünkü kızım bitti. Hepsi boşalttık. Yine toprak lazım bize. Değil mi? Başka şeyler de ekeceğiz. Evet, toprağımız bitti. Ama yetti de. Çok güzel. Yine birkaç şurası eksik. Ben onu takviye yapacağım.
Ben şu taşları alabilir miyim anne?
Alabilirsin. Balkon kirlendi. Şimdi oraları toparlamamız lazım.
Anne.
Evet. 3 çocuklu anneler bilir ki gerçekten çocuklar şu an karantinada, kapanmada evdeler.
Bunu yıkayacağım.
Çok zorlanıyoruz. Bayağı bir sorun yaşıyoruz açıkçası. Parka götüremiyorum çocuklarımı.
Ben bunu yıkamaya gidiyorum anne. Gel.
Nereye götürüyorsun anneciğim? Onu götürme. Gel. Gel burada yıka. Orası kirli. Gel. Ben birazdan şurada yıkarız. <laughs> Tamam mı? Birazdan yıkarız kızımı da ellerini. Bekle tatlım, geliyorum. Çocuklu annelerin işi daha zorlaştı. Hatta yaşlarımızın işi de zor, evet. Yani evden çıkamıyorlar ve çok zor bir durum. Evet, bu şekilde stevialarımızı ektik. Şimdi ne yapacağız? Tekrar bir can suyu. Can suyunu vermezsek olmaz. Su önemli.
Evet.
Oraya değil tatlım. İstersen koy hadi suyu, yıka. Evet, hem de bu arada yıkamış oluruz taşlarını. Tamam mı tatlım? Heh.
Aynen.
Başla çıkartıyorum.
Tamam çıkar. Ay dur kızım, şey kablo kirli ıslanmasın.
Ama siyah çok güzel.
Tamam mı annem? Tamam, buraya arkaya geç otur anneciğim.
Tamam.
Tamam.
Oh.
Al.
Çok eğlenceli.
Hadi tatlım, tamam, dikkat et su şey yapmasın. Ha sen orada otur oyna. Oh çocuklarla çocuklar. Ne kadar değerli şu çocuklar. Zor ama bir o kadar da kıymetliler.
Yutmam lazım.
Can suyunu da verdik. Bence güzel oldu arkadaşlar. Yani öteki parça parça durmaktansa bu daha çok hoşuma gitti. Bir yere koyacağım, böyle çok güzel duracak.
Aynen eskiler güzel.
Böyle şeylerden, saksılardan almayı düşünüyorum. Aynı ebatlarda. Böyle kenarlara, şöyle kenarları da bir dizmeyi düşünüyorum. Bakalım ne derler? Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Biz de bakacağız. Yaşadığımız ortamı güzelleştireceğiz. Cennete çevireceğiz inşallah. Bu şekilde bu vlogumda burada son bulsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çiçeklerle, huzurla, doğayla, sevgiyle hoşça kalın.
Şu anda doğada değiliz anne.
<laughs> Evet, çocuk doğru söylüyor. Neredeyiz biz? Çok güzel kokuyor karanfillerim bu arada.
Evimizdeyiz.
Virüs var. Evet, maalesef virüs var. Gidecek inşallah. Çok güzel. Bu arada bunu karanfillerle ilgili budama bilen varsa arkadaşlar, bilmiyorum ben. Bunu budamam gerekiyor galiba. Çünkü biraz güzel olmuyor. Şöyle aşağı kaymış. Seneye artık budayacağım herhalde.
Taşı eşeği bilmem lazım ben.
Çok güzeller. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Organik anne.